Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Jailbreak 2'yi çekiyoruz. Videoya geçmeden önce de bir çekilişim var. AUK Quantum, M468 Quantum ve AWP Quantum'u sizlere hediye ediyorum. Yapmanız gerekenleri söylüyorum. Kanala abone olup, video like atıp, Vons Official Instagram'dan takip edip ve yorumlar kısmına bir Instagram adresinizi bırakmanı istiyorum. Jailbreak yine efsane oldu. Şöyle hep birlikte videoya geçelim. Evet arkadaşlar, kafes dövüşü yaptık. Böyle SmackDown benzeri bir şey ama <laughs> bu çok küçük oldu bu kafesler, ringler. Şimdi benim ateş sisim ile başlayacaklar. Başlattım. Başlattım. Bakalım kim alacak? Bu kafes dövüşünün galibi Line X oldu. Hemen şuraya geçelim. Bakalım burada da galiba Undertaker varmış. Başlattım. Hayda, bu direkt elendi arkadaşlar. Dışarı çıkmak yasaktı çünkü. Velarkon kazandı burada. Burada bakalım kim kazanacak. Bakalım. Ateş tesimiyle başlıyorsunuz. Oo, 1-1 vs 1 kaldılar. Kazanan John Cena <laughs> oldu. Chappelle seviniyor. Şurada şu an Frozen, Loxford, Vent düşüsü var. Evet, ateş sesiyle başlayın. Mevzu çıktı. Şu elendi. Tamam. Bu da dışarı çıktığı için ateş sesimiyle. Evet. Başla. Bakalım kim alacak derken Velarkon hızını konuşturdu. Buraya bakalım. Evet, hareketli oynuyorlar. Başla. Oo, Loxford hızlı. Emaneti hızlı çekti. Gel bakalım bu kafesi Loxford. Finale 2 kişi kaldı. Loxford mu? Velarkon mu? 2, 1, başla. Bakalım kim alacak arkadaşlar. Ve Velarkon kafes dövüşünün kazananı oldu. Helaller. Arkadaşlar şimdi ise eğimi en yükseğe aldım. Böyle etrafımda dönerek vuracağım yani. Sonra bakalım kim kalacak. Arkadaşlar ben şu an dönmeye başlıyorum. Bakalım sonra kim kalacak. Benden çok uzaklaşmayın. Bir öldü. 2 öldü. 3 öldü. 4 öldü. Yaklaşın birazcık. 5 öldü. 6 öldü. Bakalım sonra şunlar da yaklaşın kızlar. Zeynepler gelin. Bakalım. Oh, ölen gelmesin bu arada buraya. Bir kişi daha öldü. Bir kişi daha öldü. Aa! Bir kişi mi kaldı lan? Kim? İki kişi mi kaldı, bir mi? Bir kişi
Bir kaldı abi.
Eşref kaldı, Eşref.
kaldı.
Slayer. Slayer kardeşime bir sarılalım arkadaşlar. Al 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 al. <laughs> Tebrikler kardeşim. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi de burada böyle bir büyük böyle bir kafes dövüşü yapalım dedik. Ama burada bir farklı bir şey yapacağız. Don challenge yapacağız. Mesela burada bunlar kapışırken ben don diyeceğim. Bir anda donacaklar herkes böyle kapışırken. Ve bu arada herkese çivili sopa var elinde. Böyle herkes sopasını aldı, mevzuya gider gibi. Şu anda başlamak için hazır herkes. Şu ortada bu arada başlayacaklar. Herkes ortaya koşacak, başlayacak. 3, 2, 1. Başlayın abi. Ortaya geldiler. Don. Don. Tamam, dondular. Ama bu arada şu arkadaşımız Frozen elendi. Pixel gelsin tekrardan, şurada dursun. Tamamdır. 3, 2, 1. Don. <laughs> Biri Linex totosuna yapıştı reisin.
Abi biri merdivene çıktı. Şu.
Abi ben başta diyeceğim sandım.
Tamam, yok yok, tekrardan 1, 2, 3 başla. <laughs> Don. Başla. Vay, 4 kişi kaldı. Sen de git oraya. Don. 2 kişi kaldı. Başla. Don. Başla. Ayda. <laughs> Loxford sümsüğü bir koydu Linex'e.
Çok çok güzeldi.
Helal olsun. Bu arada Lok şeyde kazandı. Ortaya gümbürtüye biz de gittik. Evet arkadaşlar, şimdi deve cüce oynayacağız. Bakalım kim kazanacak. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Bir kafaları sallayın bakayım. Hadi bakalım, herkes hazır. Başlıyorum. Cüce. Deve. Cüce deve. Şu Frozen. Yok, Frozen öldü. İki kişi öldü. Bu arada Adnan kardeşimiz de vuruyor hata yapanları. Tekrar cüce deve. Hanginiz lan? Çabuk söyleyin. <laughs> Neyse, onu göremedim. Çok iyi göremedim. Bir daha yapalım. Cüce deve. Evet oymuş. Rex kaldı şimdi geriye. Al 7 kişi. Cüce deve. Deve. Ayda 2 kişi yandı. Şunla şu. <laughs> Deve. Cüce deve. Deve cüce. Şu ikisi yandı. <laughs> Sen niye ayağa kalktın? Deve cüce dedim. Tamam, şey yapalım. Cüce deve.
Cüce deve. O da yandı. 2 kişi kaldı. Oğlum niye, nasıl yani? Çok basit diyorum lan. 2 kişi kaldı. Cüce deve. Ha, bu da yandı. Çok geç yaptı. Kazanan arkadaşımız Kayra. Helal lan. Gel lan. Hadi lan bir sarılın lan çocuğa. <laughs>
Kayra bu kalp sana.
Kalpler Kayra'ya. Geçelim arkadaşlar diğer oyuna. Evet arkadaşlar, şimdi de asmadan geçme oyununu oynayacağız. Bakalım kimler geçecek, kimler ölecek, kimler aşağı düşecek. Kankalar hazırsanız buyurun başlayın. Hadi bakalım. Aa, iki kişi <laughs> vurabildim. Biri de aşağı düştü. O da yandı. Metrobüs sırası gibi. Bu arada bu silahla noskop deniyorum arkadaşlar. Tamam. Ha, ölenler aşağı gelsin kanka. Şimdi maviden tekrar mavideyseniz başla diyeceğim. Şu yanlıştı. <laughs> Ulan Adnan. Ulan Adnan. 1, 2, 3. Başlayın. Aa. Abi bir tanesi duruyor, ben kafamı karıştırdı ya. Dur bir daha, tamam. Şu anda 4 kişi vurduk herhalde. Biraz noskop da biraz acayip gidiyor arkadaşlar. Tam istediğim yere gitmiyor. Mesela eğimin birazcık sağ üstüne gidiyor. Başlayın kanka. Aa, ölmedi lan. Lan. Bak bir tanesinin taktiğini çözdüm. Duruyor zıplıyor. <laughs> Duruyor zıplıyor. Onu vurmak biraz zor olacak. Taktik bile yapıyorlar. Başlayın. Aa bak şu yapıyor şu. <laughs> Vuramadım ya. Tamam bir daha başlayın. Şunu ben vuracağım ya. Ayar oldum. Ha, vurdum galiba onu. Galiba onu <laughs> vurdum. Yapanı. Aynen oymuş. İn kanka. Şimdi kanka 3 kişi kaldı galiba arkadaşlar. Başla deyince başlayın. Başlayın. Ama ay şu var ya, şu en öndeki ibne. Aha vuramadım. Lan mermim bitmiş beyler, beni vurun. Ah. Oğlum oha lan, 2 kişiye vurdum ölmedi. O 2 kişi var ya, bitti. O 2 kişi şu bu roundda bitti arkadaşlar. Başlayın abi. Biri ölü. Şimdi vuracağım. Abi şunu vurmak imkansız ya. Kim o? Lilax. Dur vuracağım bu sefer. 1, 2, 3. Başlayın.
Aa, vurdum birini. Reis gitti. Abi Layla cidden hak etti. O kadar iyi oynadı ki sürekli böyle duruyor, geri zıplıyor falan. Helal olsun kardeşimize.
Teşekkürler abi.
Evet arkadaşlar, son oyunumuz C5 bulma. Herkes City Base'de duruyor. Ben de B site'e C5'e saklayacağım. Ondan sonra sıcak soğuk komutu ile işte bulacaklar. Bakalım, çok gizli bir yere saklamayı düşünüyorum. Bayağı arayacaklarını düşünüyorum. Bakalım görmeyecekleri bir yer neresi olabilir? Şuraya mı koysam arkadaşlar ya? Kitaplık gibi gözükse <laughs> C5. Şuraya koymayı düşünüyorum bu arada. Bakalım sokabilecek miyim o araya? Oldu mu? Burası çok gizli değil ama bakalım bir bulabilecekler mi arkadaşlar? <clears throat> Şimdi benim ateş sesim ile başlayın bu arada. Koşun oradan. 3, 2, sen çok önde geldin. Başlayın arkadaşlar. Bakalım kim bulacak bu arada. Ben de şuradan izleyeceğim. Önce kim bulacak? Kazananımız kim olacak? Herkes didik didik arıyor. Titizlikle arıyor. Bakalım kim bulacak? Aa, gördü lan galiba şu. Oh, görmedi. <laughs> Görmüyorlar lan şunu. Bakalım herkes galiba C5'ten uzak bir yerlerde bakıyor bir yerlere. Kimse galiba bulamayacak gibi. <laughs> Göremiyorlar ha. Allah, göremiyorlar.
Buldum.
Kim buldu? Loxford. Loxford helal olsun. Bu arada buradan 10 kişi falan geçti. Kimse göremedi. <laughs> Helal lan sana. Bir kere daha C5'i. Çok ısrar ettiler. <laughs> Bir eğlenceli oldu. Bir kere daha C5'i atacağım bir yere. Bakalım bulabilecekler mi C5'i? Mesela çok daha farklı bir yere atmayı düşünüyorum. Çünkü burada çok renkli olduğu için kale C5'i bulmakta hani zorlanıyorlar. Avizenin üstüne atayım mı? Aa! Çok iyi oldu lan. Çok nadir görülebilecek bir C5. Beyler bak, bu C5'i bulana harbi helal olsun diyeceğim. Tamam mı? Hadi başlayın lan. Tamam hadi başlayın. <laughs> Bakalım kim bulacak. Çok merak ediyorum. Bu arada buldum diyen sıkmasın. Hani şey yapın. Bana söyleyin buldum deyin. Herkes titiz titiz arıyor. Herkesin gözünün önünde olan bir C5. Bakalım bulabilecekler mi? Bakalım bulabilecekler mi? Bak şu var ya şu. Şu havaya baka baka gidiyor. Bak şurada bu arada. Bakalım bulabilecekler mi? <clears throat> Herkes arıyor. Yanımda niye duruyorsun lan? İn lan aşağı, git ara. Herkes arasın. Bakalım kim bulacak? Renklere aldanmayın arkadaşlar. Baktı bulamadı ha bu. Oğlum kar 98 dürbünüyle mi ince ince bakıyorsun sen? Şapır. <laughs> Adama bak ya. Kar dürbünüyle bakıyor. Oğlum hiçbiriniz bulamadınız mı harbi ya? Çok basit bir yerde. Oğlum aşağı in aşağı. Aşağı inin, aşağıda, yukarıda değil. Yukarı gitmeyin antikaya. Aşağıda burada bir yerde. Tamam, bir ipucu veriyorum. Bir ipucu veriyorum arkadaşlar. Tamam mı? B plant'e yakın bir yerde. <laughs> Lan kimse görmüyor ya. Yukarıda, şurada. <laughs> Tamam, o zaman şöyle bir şey değil, sıcak soğuk diyeceğim. Bakalım bir. Şuradaki 3 kişi piksel, şıpır falan sıcak yani. Hadi bakalım. Ya şu vazonun etrafındakiler sıcak. <laughs> Yani yanıyorsunuz, o kadar diyeyim. En yakın orası. Beyler yanıyorsunuz, yanıyorsunuz. Tamam, son 25 saniye sonra bitecek arkadaşlar. Son 25 saniyeniz var. Buldun mu sen?
Üste değil mi?
Aynen, Velarkon buldu arkadaşlar. Şurada bak, vurmayın. Gösteriyorum herkese. Deagle'la sıkıyorum. Şurada siyah olan bir şey var avizenin. Heh, vurdunuz. Allah'tan vurma dedim. <laughs>
O kadar dürbünle baktım.
Arkadaşlar jailbreak videomuz bu kadardı. Bu arada gelen herkese çok teşekkür ederim. Videoyu arkadaşlar like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Let's go. <laughs> Bir kişi kaldı. Kazananımız kim? Velarko. <laughs> Kazanan yoktu, şaka yaptım. Bir sonraki videolarda görüşürüz.